Süper atladık. Çatıda mısın? Gelen var mı çatıya?
Çatıdayım. Şu anda yok.
Tamam, hızlıca güzel bir lootunu yap.
Oo deniyorlar bana.
Dikkat et.
Tabelalı çatıdan deniyorlar.
Tamam. Ben bir silaha bakıyorum hemen.
Bir tane karşılıklı yedirdik birbirimize.
Tamam.
Onda da Winchester var.
Bende de var Winchester. Gördüm.
Deniyor halen.
Kafadan.
Helal.
Ama o değil galiba, başkası bu. Koşuyor biri.
Enemies ahead!
Lan mermim yok. Reload yapmadım.
Düşman görüldü.
Kaçırdım ya onu. Sen mi baydın acaba?
Hmm.
Biri geliyor sanki.
Biri geliyor.
Çaldım onu. Gelsin gelsin. İkinci kata indim ben. Neredesiniz? Aa. Lan kim sıkıyor onu? Nereden sıktı?
Uzi ile sıkıyorlar. Sen o tarafa bak, ben bu tarafa.
Ya şuradan bir kişi koştu da indiremedim.
Enemies ahead!
Ha, karşı binada çatıda yere yattı.
Tamam.
Aa pardon.
Düşman görüldü.
Gördüm. Bir kafa vurdum.
Ah sen. Ah.
Aa, kaçırdım ya.
Güzel kaçtı. Ben şu karşı binayı lootlayıp geliyorum. Şu binada da adamlar var.
Düşman görüldü.
Tamam.
Ha biri koşuyor. Aldım onu. Bu çatıdaki adamdı.
2 dakikaya yanındayım.
Okey. Ha koşuyor biri. Aldım onu da. Galiba temiz burası ya. Gel şunları toplayalım gidelim buradan. Bitti burası.
Geldim.
Bir şey yok bunda. Bunda da bir şey yok. Lan adamlar lootsuzluktan ölmüş ya. Adamın ayakkabılarını da dızladım yanlışlıkla. Ha SKS'si var.
Ha 8x var.
8x al sen.
Al 4x attım buraya.
Gerek yok. Dur bekle. Şu an okeyim ben ya. Al şu fazla dürbünleri al. Bende çok fazla dürbün var. Aha.
Aha.
Botların çatışması. Ya da bot numarası mı yapıyorlar?
Yardır. Olabilir. Yakından geliyor sesleri.
Araba geliyor.
Araba.
Gel gel burada. Arabaya odaklan. Tamam bunu vurdum. Bu nereden sıkıyor? Ha.
Arkamızda.
Bot. Bot o. Burası temiz galiba ya. Drop varsa drop'a gidelim.
Hadi bakalım.
Açı var mı? Tamam.
Ha buradan biraz daha git. Dur. Yerimiz çok iyi. Drop'u keselim biraz.
Kimse gelmemiş.
Yeni drop geliyor çünkü.
Aa geliyor.
<laughs>
Adamlar uçarak geliyor.
Aha adam geliyor.
Enemies ahead!
Bekle.
Tamam sakin ol.
Direkt yat yere. Sprey atalım bunları. Şöyle yat. Aa durdu, bir kişiymiş ya, vur.
Temiz. Bekleyelim. Aa, diğer drop da buraya geldi.
Hani o çok güzel.
Çok güzel, çok güzel.
Hiç kımıldamayalım.
Abi kişi mi yatıyor da yok.
Ben şu arkayı kollayayım sen orayı keserken.
Aa lan biri geliyor. Bot mu bu? Bot galiba. Lan nereden çıktı bu?
Işınlanmış. Ben şunun lootuna bakayım. Aa koruyorum ben sana.
Sende 3 set var mı?
Yok. Aa kaskım varmış. Kaskım varmış.
M249 var bunda. Gelmişken yani gelmişken bakayım.
Diğerine de mi bakacağım?
Tamam, bu senin hakkın. Ne çıkarsa senin bundan.
Hadi bak. Yok yok al.
O AVM var.
Al al al.
Ama gelip almayacaksın şimdi. Kar 98 bıraktım ben.
Onu alırım.
Aa, çatışıyorlar.
Dur. Dur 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 dur.
Gördüm.
Tık.
O aynı anda vurduk. Güzel.
Aa bana geldi. <laughs>
Bir şey olmaz. Aa, öldü mü direkt? Tek miymiş?
Öldü. Ha.
Güzel.
Karşıyla çatışıyordu ama karşıda adam var.
Aynen. Aa gördüm, koşuyor koşuyor biri.
Karşı evlerde muhtemelen. Nerede?
Şurada. Tepenin arkasında.
Enemies ahead!
Tamam.
Şu motorlu olan kısımda. Şu hassasiyetlere geleyim bir saniye.
Denedi.
Gördüm.
Nereden? Ha gördüm.
Tepe. Tamam. Gel gidelim, üstlerine gidelim.
Helal. Dur. Şunun AVM'sini ben bir alayım.
Ama bu tek mi? Bayıldı bu.
M24 çıkmış ya.
Bu diğer adam
Bu drop'a bakmamış olabilir mi acaba?
o değil galiba. Bu diğeri tek miydi acaba bu? Arkadaş kaldırıyor mu?
Bu tek değildi.
Yok, baygın. Bunu gelir almaya gelirler mi bunu?
Biraz bekleyelim mi?
Aga be, her şeyini bırakmış.
Augu falan her şey bunda.
Hmm.
Adam her şeyini bırakmış.
Haoko alayım ben.
Gel ne almak istiyorsan al.
Güle güle. Guys.
Aa koşuyor. Bir tane vurdum. O iki tane vurdum, adam hala bayılmadı. Öldü. Nasıl oluyor bu iki AVM mermisine?
Oo.
Ölümsüz mü? Nereden deniyor bunlar ya?
Yaklaşalım mı?
Yaklaşalım. Yani gelmişken buraya. Aa karşıda adam var.
Enemies ahead!
Ama ilk gel buraya bakalım.
Cover alalım.
Gel buraya bomba atıyorlar.
Tamam.
Ya da geri çıkalım ya. Aynen bizim olduğumuz yerde kalalım.
Ben bir tane yedirdim karşıdakine. O ne sıkıyor lan o?
Buradalar, buradalar. Buradalar, gel buraya.
Bas bas bas.
Katliam var burada.
Bomba attım bir tane. Hafif geri dur. Hafif geri dur.
O buradalar adamlar.
Geri dur.
O karşı tepe bize sıkıyor, ağacın oradaki.
Tamam. Karşı tepeyi.
Bir tane vurdum. Bir yedi benden. Ağacın orada.
Enemies ahead!
Tamam.
Buradakiler bitti sanırsam ya. Baygındı zaten arkadaşlar. Bilmiyorum, tam emin olamadım.
Ağacın arasında.
Yok.
Aa, tamam bot bu bot. Bot.
Bot değil, bot değil.
Bot değilmiş.
Böyle bot mu olur? Oyun sonuna.
Canıma bak.
O iki kişiler. Hatta üçüncüleri var bunların.
Geliyorum hemen. Geliyorum geliyorum geliyorum. Ben şu karşı ağaçtakini bir alayım.
Bunlar karşıdaki galiba. Tamam. Onların adamıymış ya bu. Takım. Karşıdaki bitti.
Karşı ağaçtakini bitirdin mi?
Bitirdim işte. Bunların sonuncusuymuş o. Şu evlerde olabilir mi acaba? Neredesin? Vallahi göstermiyor adam ya kendini.
Kaçalım. Aha. Aha.
Öylesine ateş ediyorum da.
Korkutak mı adamı biraz?
<laughs> Aynen. Gel alana gidelim.
Aa gördüm.
Aha.
Görmedim de yani. Gördüm şimdi.
Oynayak biraz oynayak.
Abo. <laughs>
Lan.
O direkt aim'i aldım, direkt kafaya gitti oynayak derken sen.
<laughs>
<laughs>
Eline sağlık.
Aa, senin de eline sağlık. Güzel maçtı. Selamlar millet. Geçen videoda 120 uc çekilişi yaptık. Hemen buradan kazanana bakıyorum. Winners diyorum. Recep Soymaz 28. Tokat'tan katılmış kendisi. Kardeşim bu videonun altına ID'ni yazarsan ben sana mail de atacağım. Oradan ulaşacağım. Arkadaşlar kanalı takip etmeyi unutmayın. Elimizden geldiğince daha çok uc çekilişi yapmaya çalışacağız. Hadi kendinize iyi bakın.